Cinsel ilişkiye girme korkusu, vajinismus ortaya çıkan kişilerdeki genel ortak kişilik özellikleri nasıldır? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Biz genel olarak baktığımız zaman literatürde taradığımız ve kendimize gelen kişileri değerlendirdiğimiz zaman bu kişilerin birazcık daha kibar, daha saygılı, daha terbiyeli olan kişiler ve bazı konularda çekingen, bazı konularda daha utangaç olan kişiler olduğunu görüyoruz. Bunların içinde saygılı, olumlu yaklaşımı olan kişiler varken birazcık daha çekingen, birazcık daha utangaç, birazcık daha içine kapalı kişiler olduklarını da biliyoruz. Ama bu kişilerin cinsel bilgilerinin çok az olduğunu, hatta neredeyse hiç olmadığını biliyoruz ve cinsel deneyimlerinin de çok az olduğunu biliyoruz. Hatta hiç olmayanlar var bu problemi yaşayanların içinde. Cinsel deneyim konusunda ilk eşleriyle bu deneyim konusunda bir deneyimleri de yok pek çoğunun. Evlendikten sonra böyle bir durumla karşı karşıya gelmişler. Şimdi bu birazcık bilgi eksikliğinden de kaynaklanan bir durum. Ama birazcık da çabuk heyecanlanan, çabuk paniğe kapılan, hassas, duyarlı kişiler olduklarını da söyleyebiliriz. Birazcık da zeki olan kişilerde de bu problemi görebiliyoruz. Hatta şöyle diyebiliriz. Buradaki bu problemde fakir olmak veya zengin olmanın bir fonksiyonu yok. Zengin kişilerde de, okumuş yazmış olan kişilerde de bu problemi veya eğitim düzeyi düşük olan kişilerde de bu problemi görebiliyoruz. Şimdi buradaki en önemli faktörlerden bir tanesi bu kişilerin birazcık daha gergin yaşamını sürdürmüş olan anne babaların çocukları olduklarını biliyoruz. Şiddet, evin içinde şiddet olan veya daha anne babanın saygınlıklarının azaldığı ilişkiler içinde olan ailelerin çocukları olduğunu biliyoruz. Yine tacize uğramış veya buna benzer durumlarla karşı karşıya gelmiş olan çocuklar olduklarını biliyoruz. Onun için de diyoruz ki burada bu konuda biraz cesaretsiz olmak, biraz bilgisiz olmaz bu konuda ama birazcık da kaygılar, endişeler, hatta başka konularda da kaygı düzeyi düşük olmak veya çabuk heyecanlanabilen bir yapısı olmak bir faktör oluşturuyor. Yine hiperaktif özellikler taşıyan yetişkinlerde de, genç hanımlarda da bu problemin daha fazla olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Bunun nedeni de bu kişilerin hayal güçlerinin çok geniş olması. Hayal gücünün geniş ve sonsuz olmasına baktığımız zaman bu kişiler Bir takım onlara anlatılan veya işte değişik CD'lerde veya bu konuyla ilgili bazen eğitici CD'lerde, bazen onlara eğitim anlamında anlatılan, verilen bilgileri öyle bir hale getiriyorlar ki beyinlerinde bir korku nesnesine dönüştürebiliyorlar. Tabii ki böyle durumlarda onların böyle bir sorunla karşı karşıya gelmesini sağlıyor. Ama diyoruz ki sizin kişilik yapınız ne olursa olsun, hatta sadece bu kişilerin değil onların eşlerinin de birazcık daha kibar, sakin, içe kapanık kişiler olduğunu da söyleyebiliriz. Ama bu da tedavinin başarısını engelleyen bir faktör değil.